Şöyle bir girişi var. Dar bir alan. Kimse yokmuş. Çok tercih etmiyorlar herhalde. Şurada sıkıntılı yerler var. Uzak yani. Aşağı doğru epey bir gidiyor.
Yes, go, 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 go.
Yüzüme baksanıza. Herkese selamlar arkadaşlar. Uzun bir süredir video atmıyordum. Şu anda Mısır'dayım. Yeni ülkem Mısır. Kahire'deyim. Biraz burada gezeceğim. Keops piramidinin dibinde yürüyorum şu anda. Gördüğünüz üzere Mısır'ın en büyük piramidi diye biliyorum. Hatta dünyanın en büyük piramidi. Olabildiğince detaylı gezmeye çalışacağım. Buraları bir göstereyim dedim size. Piramitler alanını. İşte burada önemli birkaç piramit var. Bir de Sphinx var. Aslan heykeli. Hepsine girip çıkmaya çalışacağım. Yani giriş biletlerini aldım. Girebildiğimizin hepsine gireceğiz. Onları göstereceğim size. Videonun sonuna doğru da Mısır'la ilgili bazı bilgiler veririm. Mısır'a girişle alakalı, işte bu bölgeye girişle alakalı dikkat etmeniz gereken şeyler ki bir sürü var. Hava Temmuz ayı şu an ama ya muhtemelen bu videoyu Ağustos'ta izlersiniz. Yine de çok sıcak değil ya. Temmuz'da gidenler, yani beyin kanamasından ölenler falan duymuştum. Öyle abartıldığı kadar değil. Hani gezilir. Bir güneş kremi sürdüm. Şey yok, şapka yok. Öyle sıcak ama normal bir Antalya, Marmaris, Muğla gibi yani. Buraya giriş genelde sabah tercih ediyorlar arkadaşlar. Saat 7 gibi başlıyor. Akşam 5'te de bilet satışı bitiyor ama bilet satışından sonra bu alandan o kadar insanı çıkaramıyorlardır diye tahmin ediyorum. 5'te yani buradan çıkış değil ama bilet satışı bitiyor. Şurada develer var. Bu develerle buralarda fotoğraf çekip tur falan yapabiliyorsunuz. Göstereyim şöyle. Yani burada şu sıkıntıyı yaşamayacaksınız arkadaşlar. Hani ya deve bulabilir miyiz? Fotoğraf çekebilir miyiz? Ne bileyim onu bunu şunu halledebilir miyiz? Zaten istemediğiniz kadar onlar sizi bulacak burada. Yani böyle sıkıntılarınız olmayacak. Yapılar çok görkemli arkadaşlar. Gördüğünüzde pişman olacağınız bir yer değil burası. Gelip bu parayı verip girebilirsiniz. Yaklaşık bütün, bütün alanlara giriş tam bilet, öğrenci kartı vardı. Kabul etmediler. 30 yaşını geçtik diye birkaç ay geçtim ben. Yani buraların hepsine giriş 1400 Mısır poundu gibi bir şey arkadaşlar. Bu da kaç TL yapıyor şu an bilmiyorum tam kuru. Ama bu fiyat tam bütün her yere giriş yani. Sphinx'in içine, piramitlerin içine. Satıcılar gelip dadanıyor. Onlar sıkıntı. Onun dışında burada piramidin gölgede kalan alanlarında insanlar serinliyor arkadaşlar. Böyle Keops'un çevresi. Şurada bir merdivenden insanlar çıkıyor ama oraya bir bakacağım. Muhtemelen giriş orası ya. Zaten aşağı doğru küçük dar bir tünel var.
Evet, burada bir bilet satış gibi bir şeyler var ama dediğim gibi benim bilet tam. Muhtemelen ekstra bir şey vermeyeceğim burada. Bu arada şunları da göstereyim size. Evet, buradan şu aldığımız biletleri, tam biletleri gösterip kare kodları, QR kodları okutup girebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir girişi var. Dar bir alan. Piramidin büyüklüğüne göre içeride gezebileceğiniz alan çok kısıtlı. Kimse yokmuş. Çok tercih etmiyorlar herhalde. Şu anda Keops Piramidi, dünyanın en büyük piramitini komple göstereceğim arkadaşlar size. Şurada sıkıntılı yerler var. Buradan eğilmeniz gerekiyor. Öyle arkadaşlar, şöyle eğilip çıkıyorsunuz yani. Uzak yani. Böyle kısa değil. Neyse, ben buradan hızlı hızlı çıkayım bir. Nefes nefese kaldım. Hem yukarı çıkıyorsunuz. Kafanı mı vurdun? Hem yukarı çıkıyorsunuz hem de eğilerek çıkıyorsunuz. Böyle basamaklar var. Tırmanıyorsun yani. Zaten sıcak. Ter içinde kaldım. İçerisi zaten havasız arkadaşlar. Buradan da göstereyim bu şekilde. Aşağı doğru epey bir gidiyor. Şöyle bir alan. Kusura bakmayın, nefes nefese kaldım. Bu şekilde de bir içeri, iç kısmı var. Buradan ortaya geçeceğiz herhalde. Şöyle. Şuraya kadar geliyorsunuz. Gerçi yol varmış da yorgunluktan fark edemedim ki. Abi bunu yani o zaman 3000 yıl önce bu nasıl bir mekan ya? Ne yaptınız abi bu kadar? Yani neyi amaçladınız? Yani şu günümüz için bile devasa ve gereksiz bir yapı arkadaşlar.
Yukarıdan hadi yapabilirsiniz falan diyorlar ya. Düşünün artık.
Look, hand. Good. Madam. Stop. This one. Look here. Look there. Yes. 1, 2, 3.
Aşağıya doğru böyle. Şurası son diye biliyordum da devam ettiler. Herhalde devam ediyoruz artık. Herhalde aynı yerden çıkmayacağız. Yine eğilerek geçeceğimiz bir yer. Yani böyle bir yapıyı böyle bu şekilde mahvetmişler. Eğilerek sırtımı vurdum. Şuralardan giriyorsunuz. Böyle bir odaya çıkıyor. Evet, burası son. Böyle bir oda arkadaşlar. Şuradan küçücük bir kapıdan şuradan geliyorsunuz. Burada fotoğraf çekiliyorlar, bir hatıra fotoğrafı gibi. Burada böyle mezar gibi bir boş lahit var arkadaşlar. Odada başka bir şey yok. Çıkıyoruz şimdi. Aynı geldiğimiz yoldan. Dışarının bütün sıcağı buraya hapsolmuş. İzolasyon sıfır yani. Buradan iki kişinin sığması zor. O yüzden bekleyeceğiz. Ben hemen atlayayım şuradan. İnmek daha zor. Sığmayacağız ki buradan. Karşıdan insanlar geliyor.
You're going to the top of the pyramids. Yes. Yes, go, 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 go. You are ready? It's not 1 hour.
<laughs> Kafam kırıldı ya. Kafayı şu taşlara vura vura inin.
Господи, по-моему, поднимались быстрее.
Yüzüme baksanıza. Kusura bakmayın ama yüzümü yıkadım yani terimle. Burası da geldiğimiz giriş. Mısır'ın en büyük piramidi buydu arkadaşlar. Keops piramidinin içi birkaç koridordan oluşuyor tırmandığınız. Sonra da bir odaya çıkıyor, dar bir odaya. O odada bir lahit var. Şu an Keops piramidinin yanındayım arkadaşlar. Şurada gördüğünüz büyük piramit de Kafre piramidi diye geçiyor. Yani Türkçe çevirisi bu şekilde. Muhtemelen Mısır dilinde veya Arapçada da Gufre, Gefre gibi şeyler olabilir. Normalde ismi Türkçe'de Kafre diye okunuyor. Temmuz'un ortası olmasına rağmen esiyor şu an. Hava güzel. Yani hem açık hem de esiyor. Hafif bir rüzgar var. Bunaltıcı bir sıcak yok yani. Ben bu kadar tahmin etmiyordum. Muhtemelen yanarım, terlerim diye düşünüyordum ama en azından düşündüğüm kadar çıkmadı. Şimdi Mikerinos piramitine bir girip bakalım. Bunun içinde ne varmış. Arkadaşlar Mikerinos piramitine giremedik maalesef. Ben bütün piramitler, bütün alanlar, bütün piramitlerin içi diye almıştım bileti. Burası ayrıymış galiba. Giremedik şuraya. Şu Mikerinos piramidi. Buranın ücreti de 220 pound galiba. O da ofiste satılıyormuş. Yani buradan da satmıyorlar. Yani buraya giremedik kısacası. Şurası Kafra piramidi. Şuradan yanlış geldik galiba. Burada polis var. O bile rüşvet istiyor ya. Önünüze gelen herkes para istiyor Mısır'dan. İşte sizi bu şeyin zincirlerinin hemen üstünden atlatayım diyor. İşte şu şeylere, basamaklara çıkmak normalde yasak. Tabelalar var. İsterseniz çıkarayım, fotoğraf çekeyim falan diyor. Para istiyor. Meşhur Sphinx arkadaşlar. Şuradan şu insanların girdiği yer için şu abiye soruyorum buranın geçişi nerede diye. Hemen şöyle yapıyor yani, para istiyor. Yani şuranın girişini soruyorum Allah aşkına ya. Neyin parasını istiyorsun yani? Abi tamam turistik bir yer de yani sen yani şu önümde gördüğüm şeyin önüne nasıl geçeceğimi soruyorum, para istiyor adam. Sphinx'in girişinde bu şekilde hediyelik eşyaları görebilirsiniz arkadaşlar. Bol bol satıyorlar. Ama muhtemelen çarşıda falan daha ucuzdur bunlar.
Не знаю. Сейчас модно.
$1 papyrus, $1, $1 papyrus.
Böyle bir alan var girebildiğiniz. Evet, son yerden de çıktık arkadaşlar, Sphinx'ten. Zaten dışarıdan görünüyor. İçine falan giremiyorsunuz. Yakınına da giremiyorsunuz. Şu en baştaki area entry yazan parayı veriyorsunuz peşinden. Ekstra girmek isterseniz de bu aşağıdaki ücretleri veriyorsunuz. Yani bunun dışında herhangi bir para vermeyin. Öğrenci kartını kabul etmediler, bilginiz olsun. Benimkinin tarihi geçmişti ama ben yine de bir deneyeyim dedim. Bir de 30 yaş üstünü kabul etmiyorlar arkadaşlar. Uluslararası öğrenci kartı istiyorlar ya da Mısır'da öğrenci olmanızı istiyorlar. Yoksa öğrenci kartı geçmiyor.